Taksim Kazancı Yokuşu'nda meydana gelen patlamanın yaraları sarılıyor. Patlamada yaralanan 6 kişinin tedavisi sürerken maddi hasara uğrayan binaların tadilatı Beyoğlu Belediyesi tarafından gerçekleştiriliyor. Bölgede hasar tespiti yaptıklarını belirten Beyoğlu Belediye Başkanı Ahmet Misbah Demircan, belediye olarak patlama mağdurlarının her türlü ihtiyaçlarının karşılandığını söyledi.
Öncelikle 6 tane yaralımız var. Bunun 3'ü hafifti, 3 tanesi ikinci derece yanıktı. Onlar mücadelelerine devam ediyorlar. Hastanede müşahede altındalar, bakımdalar. İnşallah dua edelim de onlar da orada sağlıklı bir şekilde taburcu olsunlar.
Hasar tespitinde 180 civarında yerin etkilendiğini belirten Demircan, teknik ekiplerin gerekli ölçümleri yaptığını belirtti.
Hasar tespitlerimizi yaptık. Yaptığımız bu hasar tespitinde yaklaşık 180 civarında yer bundan etkilenmiş. Ama bunun hasar var diyebileceklerimiz 55 tanesi. Bütün bunları teknik ekibimiz dün akşamdan itibaren gerekli tetkikleri yaptı, ölçümlemeleri yaptı. Öncelikli olarak cam çerçeve de problem var. Onların tespitlerini yaptık. Bugün siparişleri verdik. Yani yarın gün içerisinde inşallah bunların hepsini takmış, bu görüntüdeki eksikleri tamamlamış olacağız. Dün, bugün ve yarın bu 55 haneden 57 kişiyi de otellerde ağırladık. Onlara hem kahvaltılarını hem yemeklerini de organize ettik.
Demircan, yarın akşam itibariyle tüm hasarın ortadan kaldırılacağını da sözlerine ekledi.
Bir işbirliği içerisinde Beyoğlu Belediye'mize ait temizlikte, fen işlerinde, teknik ekipte 193 kişiyle dün akşamdan beri buradayız. Bu hizmetleri yürütüyoruz. Yarın akşam itibariyle inşallah yaralarımızı sarmış olacağız.